Fenerbahçe'de yeni bir dönem mottosuyla yola çıkan Sadettin Saran, Sarı lacivertli kulübün başında henüz 4. ayını doldurmadan tarihi bir başarıya imza attı. Süper Kupa finalinde ezeli rakibi Galatasaray'ı 2-0 gibi net bir skorla mağlup eden Fenerbahçe müzesine tarihi değeri olan bir kupayı daha ekledi. Ali Koç dönemindeki 7 yıllık süreçte kazanılan tek Türkiye Kupası'nın ardından, Sadettin Saran'ın 7 Ekim'de başlayan başkanlık serüveni 10 Ocak'ta şampiyonlukla taçlandı. Saran'ın başarısının arkasındaki temel farklar ise camiada şimdiden konuşulmaya başlandı. TFF ve kurullarla savaşmak yerine diplomasiden yana tavır koyan Saran, saha dışı tartışmaları sonlandırarak takımı tamamen futbola odakladı. Teknik direktör Domenico Tedesco'ya yönelik eleştirilere göğüs geren Saran, sosyal medya baskısına değil, hocasının raporlarına kulak verdi. Sörloth gibi popüler isimler yerine, orta sahadaki direnci artıracak olan Guendouzi, o paraya Sörloth'u alabiliyordu, hamlesine bütçe ayırarak kadro mühendisliğinde ihtiyaca odaklandı. Başkan Sadettin Saran maçın son düdüğün ardından yaşadığı sevinçle birlikte daha sonra Galatasaray taraftarını selamladı. Çünkü protokol tribünün olduğu bölüm tamamen sarı kırmızılı taraftarlarca çevriliydi. Başkan Saran daha sonra kupayı alarak Fenerbahçe tribünlerine götürdü. Başkanımız Sadettin Saran, biz aile olduk. Gittikçe güçleniyoruz, pic.twitter.com/nhxy63v, Fenerbahçe Sokak, @Fenerbahçe, January 10, 2026. Domenico Tedesco maçtan sonra espriyle karışık Başkan Saran'a mesaj gönderdi. Başkanımız dün biraz üzgündü. Çünkü kendisine çok yakışıklı ve akıllı olduğunu söylememiştim. Şimdi söylüyorum. Harika, yakışıklı ve akıllı bir başkanımız var. Fenerbahçe için hep birlikteyiz.